Merhabalar birinci deste. Ruh eşinizle tanışıyor musunuz sorusu için ana kartlarınızı seçtim. Şimdi birlikte ek kartlarımızı da seçeceğiz ve yorumlamaya başlıyoruz. Öncelikle bir aşk kartı seçiyorum sizler için. Oo, çok güzel bir kart çıktı. Çok ruhsal bir açılım olacak şimdi. Bir de bu destemizden bir kart seçiyorum. Evet, zaten Kuzey Ay düğümümüz çıktı. Yine ruhsal yolculuğumuzla alakalıdır, astrolojik olarak bilirsiniz. Bir de burada ruhundan size şu an enerjisiyle ne söylemek ister diye en sonda bir kart seçeceğim. Şimdi hemen yorumlamaya başlıyoruz öncelikle bu kartlarımızı. Siz ruh eşinizi tanıyorsunuz. Zaten çok net bir şekilde açılım bize bunu gösteriyor. Bildiğiniz bir insan, duygusal olarak, ruhsal olarak kalpten hissettiğiniz bir insan. Zaten o olduğunu da biliyorsunuz. Belki ilk andan itibaren hissettiniz. Tutku kartımız da çıktı zaten burada bizim. Yine bir işaret kartı olarak. Siz bu kişiye baktığınızda çok yoğun bir enerji hissediyorsunuz. Belki bunun ilk önce adını koyamadınız. Belki bunun ruh eşliliği olduğunu ilk önce fark edemediniz. Neden o kişiye çekildiğinizi anlayamadınız. Birçok farklılık olabilir, aksaklıklar olabilir ama bir türlü bitmeyen bir durum ya da her seferinde affettiğim bir insan, affettiğim bir noktada diyor olabilirsiniz bu insanla ilgili. İşte zaten sebebinin o ruh bağı olduğundan bahsediyor kartlarımız. Aradaki aksaklıkları düzenlemek için çok fazla çalışmış olabilirsiniz. Çok fazla çabalamış olabilirsiniz. Sabahlara kadar düşünmüş olabilirsiniz. Her yolu denemiş olabileceğinizden bahsediyor kartlarımız bize burasında. En çok. Ama yanlış asıl buradaymış. İlk önce belki bu durumu siz fark ettiniz. Aradaki o ruhsal bağlantıyı, kopmamanız gerektiğini, bir şeyler paylaşmanız gerektiğini, zaten böyle aranızda bir ruhsal kontrat, bir anlaşma olduğunu ve bu yüzden belki bir şeyleri düzenlemek istediniz, yapılandırmak istediniz.
Ama sizin asıl göreviniz yolu açmak değilmiş. Aranızdaki bağlantıda sizin göreviniz daha çok o yolda onun geldiği kadarıyla ilerlemekmiş. Onun bazı engelleri vardıysa eğer ki bunları çözümleyip yapması gerekenlere odaklanması gereken oymuş. Siz daha çok geldiği durumu genişletme amacındaymışsınız. Ama o belki kendi üstüne düşen ruhsal sorumlulukları gerçekleştirmediği için, belki anlayamadığı için, belki daha mantıkta baktığı için, kalbini tam olarak açamadığı için ya da döngü anlamında biraz daha o süreçte biraz bir durağanlık geçirmeniz gerektiğinden kaynaklı siz bir şeyleri yapılandırmak istemişsiniz, siz çabalamak istemişsiniz olarak gözüküyor. Ama bu yanlışmış. Sizin amacınız, sizin yapmanız gereken daha çok kendi yolunuzda ilerlemekmiş. Kendi yapmanız gerekenlere odaklanmakmış. Kendi alanınıza odaklanmakmış. Belki bu kişiyi tanıdıktan sonrasında hayatınızdaki bir aksaklığı düzenlemekmiş. Aynı şekilde ilk önce kendi alanlarınızı, kendi kişisel alanlarınızı düzenlemekle ilgili bir durumunuz varmış. İkinizin de ayrı ayrı. Zaten kendi yolunuzda ilerlemek noktası demek değil ki bu kişiden ayrı ilerlemeniz gerekiyor bu kişiyi tanıdıktan sonrasında. Ya da bu kişiyi bilip de bunu bilerek farklı yollardan ilerlemek zorunda kalmak, bu bilgiyi bilmenin getirdiği ağırlık değilmiş aslında. Sadece olması gereken kalpten bildiğiniz kişiden şüphe etmeden, tamamlanma isteğine yenilmeden ilerlemeye devam etmekmiş. Bu kişiye belki zaman vermekmiş, sabretmekmiş, kendi kendinin fark etmesine izin vermekmiş, kendisinin bir şeyler yapmasına izin vermekmiş. Evet, birçok ruh eşimiz vardır. Bu demek değil ki bundan sonrasındaki hayat yolculuğunuzda sadece bu insanla devam edeceksiniz. Bu kişiden başka ruh eşiniz çıkmayacak. Bunlar demek değil. Zamanı geldiğinde tabii ki başka bir ruh eşiniz karşınıza çıkabilir ya da gerçekten bundan sonrasında bu kişiyle devam etmeniz gerekecek olabilir. Belki bir arkadaş olarak, belki bir ilişki bağlamında. Yine de şu an bu kişiyle henüz bitmeyen bir ruhsal yolculuğunuz var, bir yolunuz var gibi gözüküyor. Şu an tamamen bir kopuş enerjisi yok. Yarım kalmış bir durum var. Ve şu an sizin yapabilecekleriniz sınırlı. Kartlar dedi ki bize bunu kabul etmen lazım. Çünkü eğer bunu kabul etmezsen bu sana acı vermeye devam edecek. Bu sana sınırlı hissettirmeye devam edecek. Sen kendi yolunda ilerlemelisin.
Sen kendi yoluna güvenmelisin. Çünkü bunu başardığında, içsel olarak bu enerjiye, bu dengelenmeye geldiğinde zaten yol kendiliğinden akmaya başlayacak. O da kendi farkındalıklarını aslında geliştirmeye başlayacak dedi kartlarımızda. Zihninizden olabilecekleri sınırlandırmak. Bu ancak bu şekilde olabilir, bana ancak şu şekilde gelebilir ya da ancak şu durum çözülürse bu durum bu şekilde evrilebilir ya da bana şunların açıklamasını yapsa bile şunları çözemeyiz gibi daha bu örnekleri çoğaltabiliriz. Bunun gibi eğer düşünceler geliyorsa, biraz daha böyle bir overthinkliyorsanız, bunun da yanlış olduğunu söylüyor kartlar. Bunu aslında evrene bırak dedi. Bunu aslında akışa bırak. Kendiliğinden olması gereken olacak zaten diyor kartlarda. Fakat çok fazla kontrolü elde tutmaya çalışıyor olabilirsiniz. Bilmediğiniz bir şey sizi korkutuyor, ürkütüyor olabilir. Bu bağlantının derinliğinden kaynaklı da tabii ki de çok daha yoğun bir şekilde bırakmamalıyım. Eğer ben de bırakırsam o hiçbir şey yapmıyor ve birbirimizi kaybederiz düşüncesi sizde çok daha yoğun etkili olabilir. Ama bu aslında bu enerjiyi, aradaki o bağlantıyı daha da sıkıştırıyor ve daha da aksamasına sebebiyet veriyor dedi. Kartlar bize diyor ki, mahrum kaldığını düşündüğün ne varsa yeniden bu çark dönmeye başlayacak ve durumu iyiye doğru gitmeye başlayacak dedi. İstediğin, hak ettiğin, onun da içinden hissetmesini, aynı şekilde hissetmediğini, hissetmesini istediğin ne varsa bu döngü kendiliğinden açılmaya başlayacak, kalbi açılmaya başlayacak dedi kartlarımızda. Olumlu değişiklikler evrenin aslında müdahalesiyle olacak diyor. Büyük toplanma kartındaki gibi. Zaten şu an görülüyorsunuz, dualarınız duyuluyor zaten, meditasyonlarınız, dilekleriniz, bunların hepsi görülüyor ama o doğru zaman aslında biraz daha bekleniyor diyor kartlarımızda. O olumlu değişikliklerin olması için. Kırgın olsanız da bu kişiye, o overthinkleme meselesiyle ilgili belki işte ben bu saatten sonra nasıl affedebilirim ki, ben bu noktadan sonrasında nasıl güvenebilirim ki bu kişiye diye düşünüyorsanız da belki haklı olarak burada çok daha e, büyük şeyler olmuş olabilir aranızda. Bunu toparlamak için aslında gerekeni yapacak dedi. Bir şans vereceksiniz ve bunu içten aslında zaten vermek isteyeceksiniz olarak gözüküyor. Çünkü bu kişi sizden uzakta kaldığı bu müddet içerisinde kendi içinde belki bazı da farkındalıklar geliştiriyor olarak gözüküyor.
Tam olarak haber alamıyorsanız da ya da gördüğüm daha farklı diyorsanız bile kendi içinde yalnız kaldığı süreçlerde bu kişide bazı açılmalar, bazı dönüşümler gerçekleşiyor gibi gözüküyor. Tam o asıl tamamlanmaya gidecek olan nokta henüz oluşmamış. Fakat hayatında yaşadığı durumlar bu yola doğru kendisini sürükleyecek olarak gözüküyor. Sizden uzak kaldığı bu süreçte hangi cevapları bulduysa, nerelerde ne yanlışlar yaptığını fark ediyorsa, neleri dönüştürmesi gerekiyorsa bunları fark edip o şekilde karşınıza çıkacak ve bunları sizinle paylaşacak. Geçmiş enkarnasyonlardan da bağlantınız var. Yani tabii ki var burada o ruh eşliliği etkisiyle. Sizinki daha çok bir zaten belki bir evlilikti, belki bir sevgililik ilişkisiydi gibi gözüküyor. Bir eş ilişkisiydi gibi gözüküyor. Bunu tam olarak bu şekilde fark etmese de, hatırlamasa da karşınızdaki ruh eşiniz yine de birden gelecek olan bir hisle, bir işaretle sanki ruhu kendisine bunu hatırlatacak gibi gözüküyor. Ve bunu hissettiği noktada bir şeyler çok daha hızlı bir şekilde gerçekleşmeye başlayacak. Dönüşmeye başlayacak. Karşınıza çıkacak ve aslında ben de çok düşündüm, ben de çok üzüldüm, ben bunu sonradan fark ettim, ben bunu şöyle bir durum olduktan sonrasında aslında anladım gibi açıklamalar da yapabilir. Bunları çok içten söyleyeceğinden bahsediyor zaten. Ama bunun henüz biraz daha zamanı olduğunu, bu süreçte acele etmemeniz gerektiğini, her ne yapıyorsanız kendi alanınızla ilgili, belki işinize odaklanmak, belki kendi hayatınıza odaklanmak, belki kendinizde değiştirmeniz gereken şeylere odaklanmak, bunlara devam etmeniz gerektiğini söyledi kartlarımız daha çok bize. Çünkü ruhunuzun yolu bildiğinden bahsediyor. En çok bunu söylüyor. Zaten yapıyorsunuz kartımız da bize bundan bahsetti. Sen gerekenleri yapıyorsun. Sadece zihnine yenilmeden aynı şekilde yapmaya devam et dedi. Çok sıkışmış hissettiğiniz zamanlarda bir işaret evrenden, şarkıyla, filmle, belki bir kitapla, belki bir araştırmayla isteyebilirsiniz. Bunların size iyi geleceğinden bahsediyor. Bunların sizi rahatlatacağından bahsediyor. Aklınızdaki bir soruyla ilgili karşınıza çıkacak olan bir şarkıyı, bir filmi seçip e, bu şekilde bu filmden bir işaret olacaktır muhakkak ki diyerek, niyet ederek izleyebilirsiniz. Belki o film sizi çok sıkacak, belki izlemek istemeyeceksiniz, belki bana göre değilmiş diyeceksiniz. Ama içinde göreceğiniz bir şey, sizde yaratacağı bir duygu, düşünce, bir farkındalık sizi etki edecek gibi gözüküyor. Bu tarz işaretleri takip etmeniz gerektiğinden bahsetti size kartlarımız. Bunun yanı sıra biraz daha bu süreçte yine akışta ve güvende kalabilmek adına Daha çok toprak elementinin çalışılması gerekliliğini de anlatıyor. Kartların geneli bize daha çok bundan bahsetti. Bu nedir? Daha doğaya yakın, belki bir parkta, belki daha yakınsa tabii ki de yapabilecek etkiniz varsa, bir bahçeniz varsa bu şekilde çiçeklerle uğraşmak, ağaçlarla belki de ilgilenmek, işte kurumuş dalları varsa bunları temizlemek, belki bir yapabiliyorsanız bir ağaca sarılmak, hayvanlarla ilgilenmek, eğer yine imkanınız varsa ayağınızı toprağa basmak, bunlar da yine size bu süreçte iyi gelecek gibi gözüküyor. Daha bu sürecin rahat ve belki de hızlanması noktasında size fayda getirecek dedi çünkü. Peki şöyle bir işaretler kartlarımıza da bakarsak. Öncelikle aşk kartınız ne söylüyor? Melekler doğru zamanı bekliyor dedi. İlahi zamanlama aşk hayatınız için iş başında dedi buradaki bu kartımız bize. Zaten büyük toplama kartında da bundan bahsettik. Çok bağlantılı kartlar çıktı birbiriyle. Tutku kartı da aynı şekilde. Oradaki en sondaki. Burası da zaten bize diyor ki melekler doğru zaman geldiğinde önce sizin ruh eşinizin içine o farkındalığı getirecek. Sonrasında da harekete geçmesi için onu cesarete getirecek ve sizin karşınıza getirecek dedi. Ama siz ruh eşinizi tanıyorsunuz. Kim olduğunu biliyorsunuz. Ve bu kartımızda konfor alanınızın dışına çıkın dedi. Bu biraz işte o düşünceler, o zihinde kalmak. Karşı taraf çok fazla belki zihinde kaldığı için, mantıkta kaldığı için siz de daha çok o etkide kalıyor olabilirsiniz. Fakat Kuzey Ay düğümü der ki bu işte senin geçmen gereken sınavlardan birisi. Ve bunu aştığın zaman da zaten etkileri pozitif yönde görmeye başlayacaksın dedi buradaki bu kartımızda. Peki bir de size ruhu şu an ne söylemek ister diye ben bir kart çekeceğim. Dedi ki canım ruhlarımız gözlerimizden çok önce tanıştı. Aslında o da bir şeyleri biliyor. Belki bir korku çalıştırdı. Belki henüz hazır değildi bir ilişkiye, böyle bir bağlantıya, böyle derin bir bağlantıya ve doğru şekilde yönetemedi durumu. Fakat bu döngüyü reddedemez ve bununla ilgili zaten evrende gerekeni müdahale noktasında yapacak diyor kartlarımızda. Yorumum bu şekildeydi. Her şey kalbinize göre gerçekleşsin diyorum. Görüşmek üzere. Merhabalar ikinci deste. Ruh eşinizle tanışıyor musunuz sorusu için ana kartlarınızı seçtim. Şimdi birlikte diğer kartlarımızı da seçiyoruz. Enerji kartlarımızı ve hemen yoruma başlayacağım. Öncelikle bir aşk kartı seçiyorum sizlere. Kimya kartımız çıktı. Şimdi bir de bu destemden Evet. En sonda da sizlere ruh eşinizden ruhu şu an, şu anın enerjisinde size ne söylemek ister diye bir kart seçeceğim ama bu en son. Şimdi hemen yorumlamaya başlıyoruz birlikte. Sizler daha öncesinde bir ruh eşinizle evet tanışmışsınız. Bu konuda kartlar bunu söyledi genel anlamda. Ama bu kişi sizin karmik bir ruh eşinizmiş. Size bir şeyleri daha çok öğretmek amacıyla e, gelmiş bir ruh eşinizmiş. Evet, bu da tabii ki de ruhsal planda bir kontratla yapılıyor. Tabii ki de bizim bunu kabul etmemizle dünyaya gelmeden öncesinde olan bir durum. Yine de bu derin bağlantı, bu derin bağlantıyı hissettiğiniz kişiyle belki daha acı verici ya da daha öğretici bir şekilde bir durum yaşamak sizi biraz ruh eşi konusundan soğutmuş olabilir, korkutmuş olabilir. Güven kartımız çıktı işaretler kartımız olarak en sonda. Ve e, ne onu bırakıyor olabilirsiniz, bırakabiliyor olabilirsiniz, e, ne de aslında yeni bir ruh eşinizin gelmesine tam anlamıyla içten izin veriyor olabilirsiniz. Yani biraz arada, arafta kalmışsınız gibi gözüküyor. Bunun sebebi de en azından onunla bir yol aldık ya da en azından aslında ona alıştım, onun verdiği acıya alıştım, onun yaşattığı üzüntüye alıştım duygusuyla bağlantılı olabilir gibi gözüküyor. Kartlarımızsa diyor ki artık o enerjiyi tamamen bırakman gerekiyor, salman gerekiyor. Çünkü aslında senin hayatındaki görevini o kişi tamamladı. Ve eğer ki bu enerjiyi tam anlamıyla bırakmazsan bir başka ruh eşinin, belki de sana üzüntü vermeyecek olan, huzur verecek olan bir ruh eşinin sana gelmesine set çekiyorsun. Size çok daha uyumlu olan bir ruh eşinin girebilme potansiyelini kartlarım bana anlatıyor. Çok güzel, tatlı bir enerjiden bahsediyor bana kartlarda. Yine de sizin buna şu an tam olarak işte o izni veremediğinizi söylüyor. Belki evet içten istiyorsunuz izin vermeyi fakat tam iyileşme yaşanamadıysa içinizde şu an bunu yapamıyorsunuz gibi gözüküyor.
Kartlarsa diyor ki, nasıl bir ruh eşi istiyorsun? Şu an bunu imgelemen gerekiyor. Bunu imgelemeye başlaman gerekiyor. Ne olmamasını istiyorsun? Ne olmasını istiyorsun? Şu an hangi alanda sana destek olacak bir ruh eşi sana iyi gelirdi? İş anlamında mı? Belki hem arkadaş hem sevgili gibi mi? Belki sadece bir dost mu? Nasıl bir ruh eşi istiyorsun? Bunu imgele dedi kartlarımız aslında. Ya da bir sevgiliyse, bir partnerse bu kişi, aradığınız, gelmesini istediğiniz bir ruh eşi. O zaman diyor kartlarımızda nasıl özellikleri olsun, sana nasıl yaklaşmasını istiyorsun? Bunların hepsini imgelemen gerekiyor dedi kartlarda. Çünkü diyor ki kartlarımız, zaten ilkbaharda bu döngü açılmaya başladı. Zaten ilkbaharın sonlarındayız. Bu döngü açıldı. Karşına çıkabilir, enerji olarak çekebilirsin. Artık zamanlama doğru dedi. Yeni bir ruh eşinin gelebilmesi açısından. Ama siz ne kadar hazırsınız? İşte bunun diyor içsel kararını vermeniz gerekiyor. Gerçekliğinize gelmesine izin verebilmeniz gerekiyor. Korkmadan, korku çalıştırmadan. Gelecek olan ruh eşiniz sizden şehir olarak ya da ülke olarak başka bir yerde yaşıyor olabilir, yaşayacak olabilir. Ee, belki seyahat etmesini gerektiren bir işi olabilir. Ee, belki sizin yaşadığınız şehre, ülkeye yeni gelmiş olacak olabilir. Tam bir uzaklık, mesafe durumu söz konusu olmasa da o enerjilerin birleşmesi noktasında bir bir araya gelme e, durumu söz konusu olacak çünkü. Hepiniz için farklı olabileceğinden kaynaklı hepsini tek tek söylemek istedim. Ya başka ülkeler, ya başka şehir, ya bir şehirde artık buluşmak, bir kişinin yer değiştirmesi, bir tarafın yer değiştirmesi, ya sizin ya onun. Böyle bir etki olabileceğinden bahsetti kartlarda. E, su etkili bir insan olabileceğini yine aynı şekilde söylüyor kartlarım. Bu kişi, ruh eşiniz olacak olan kişi, yengeç, akrep, balık e, burçlarını daha çok haritasında etkin element olarak barındırıyor olabilir. Kendisi çocukları, hayvanları çok seven birisi olabilir. Sanatla ilgilenen bir insan olabilir. Sanatın bir dalıyla ilgili bir mesleği olabilir bu kişinin aynı şekilde.
İçindeki çocuğu koruyabilmiş bir insan görüyorum. İç, içindeki o çocuğu, o küçük çocuğu kaybetmemiş bir kişi. Aşık olduğu zaman hayranlığını, o sabredeme enerjisini, o içten yaklaşımını göstermekten çekinmeyecek olan bir insan, o açıklıkta olabilecek olan bir insan. Ve kartlarımız bize diyor ki, evren senin yanında. Bu yüzden tekrardan o güven enerjisini koruyabilmek adına taç çakra çalışmaları yapabilirsiniz. Yeryüzünün koruyucuları kartıyla da birlikte tekrardan kendini hatırlaman lazım. Tekrardan hak ettiklerini hatırlaman lazım dedi çünkü kartlarda ışık çağı kartındaki de gibi. Ve bunun için biraz daha dualar, meditasyonlar faydalı olacak olarak gözüküyor bu süre içerisinde. Tekrar en başa dönersem, evet bir ruh eşinizle tanışmışsınız ama o kişi hayır, sizin için doğru insan değildi. Çok net bir şekilde söyledi kartlarımız. Ve ruh eşin, karşına çıkabilecek olan yeni ruh eşin aynı şekilde olmayacak. Aynı döngüyü sana yaşatmayacak da diyor. Ve yanılmayacaksın, merak etme, korunuyorsun dedi kartlarımız. Sadece destek almaya biraz daha kalbinizi açmanız gerekiyor. Karşınıza çıkacak olan o ruh eşinizde çünkü bu dünyaya gelmeden öncesinde ruhsal planda bir kontratınız olmuş, bir anlaşmanız olmuş. Belki daha öncesinde bir karmik ruh eşiyle olacak olan bir bağlantınızın olmasını da yine ruhsal bir kontrat noktasında istediniz. Sonrasında daha çok değerini bilmek açısından ya da bazı blokajları çözüp sonrasında bir kavuşma istediniz. Bunu aslında kabul ettiniz. Böyle olmasını istediniz. Belki onun da aynı şekilde bir karmik ruh eşi deneyimi olmuş olabilir bu noktada. Burada karşınıza çıkan her olayda evet tabii ki de bir ruhsal planda yaptığımız bir kontrat oluyor. Ve sizin bu kişiyle karşılaşmanız bir amacınızla da uyumlu olacak gibi. O yüzden daha öncesinde halledilmesi gereken durumları halletmekle alakalı bir süreçten geçmeyi seçmiş olabilirsiniz. İkiniz de kişisel alanlarınızda, kişisel hayatlarınızda. Ya da önceki bir enkarnasyondan kalan, yarım kalan bir meseleniz olabilir. Ya da bir göreviniz olabilir. Belki yarım kalan ve şu enkarnasyonda şu an yerine getirmeniz gereken. Böyle bir durumdan da söz edebiliriz. Bu belki bir evlilik olacak, belki beraber bir iş yapmak olacak, belki bambaşka bir şey olacak. Bir kişinin hayatına değmek olacak. Ama sizin bir göreviniz var.
Ve bunu birlikte yapacaksınız. Birbirinizi bulduktan sonrasında yapacak da olabilirsiniz. Tabii ki birlikte yapacak gibi olmasanız da. Bu yüzden içinizdeki çocukla sizin yeniden bağlantıya geçmeniz gerektiğini söylüyor. Çünkü içinizden biraz kartlardan ben bunu gördüm. Bunun sorumluluğu büyük olacak. Daha öncesinde çok üzüldüm. Ee, etkisi çok yoğun şekilde çıktı. O baskı hissi çok yoğun şekilde çıktı sizde. Bunu yapabilir miyim? Hazır mıyım? Bunu çok fazla düşünüyor olabilirsiniz. Korku çalıştırıyor olabilirsiniz. Kartlarsa diyor ki, bil ki ruhun bunu seçti ve ruhun buna hazır. Düşündüğün kadar zorlanmayacaksın bu yola çıktıktan sonrasında. Bu kişiyle karşılaştıktan sonrasında. Bu yüzden taç çakra konusuna geri dönüyoruz. Eflatun ve beyaz renkler kullanmak bu süreçte size iyi gelebilir. Sizi birazcık daha iyi hissettirebilir. Bunu belki kıyafetlerinizde kullanabilirsiniz. Belki evinizde, iş yerinizde, gözünüze çarpacak yerlere yine bu renklerde e, objeler yerleştirebilirsiniz. E, aksesuarlar kullanabilirsiniz ya da doğal taş olarak yine kullanabilirsiniz eflatun ve beyaz renklerini. Bunun çok daha sizi dengede tutacağı, hazırlayacağı etkilerden bahsediyor. Hem de biraz daha o evrenle olan bağlantınızı kuvvetlendirecek olabilir. O güveni tekrardan arttıracak olabilir. Peki aşk kartınız ne söylemek istiyor? Kimya kartımız çıktı. Aranızda güçlü bir manyetik çekim var dedi. Aslında normal rutininizde bazı duygular geliyorsa ama o duyguyu o an aslında hissetmeniz size çok mantıksız geliyorsa. Bu nedir? Mesela birden bir üzüntü hissediyorsunuzdur ama o gün aslında çok akışta gidiyordur, hareketlidir her şey. Hatta mutlusunuzdur, gülüyorsunuzdur, heyecanlısınızdır ve birden bir duygu hali gelir. Tam ters etkide ya da çok farklı bir etkide. Aslında bu aranızdaki enerjideki o kimyanın çoktan birleştiğini söylüyor ki ilkbahar ayları da çıkmıştı zaten. Yavaş yavaş bu kişiyle artık fiziksel olarak gerçeklikte birleşmeye çok yakınsınız. Ve görüştüğünüzde, karşılaştığınızda, netliyor mu acaba kameram? Bunu çok içten hissedeceksiniz dedi kartımız. Peki diğer kartımız ne söylüyor? Düzenlemeler yapmak gerekiyor dedi. Son dördün kartımızda. Bu zaten açılım içerisinde bahsettiğimiz gibi çok uyumlu çıktı kartlarımızla. Biraz daha nasıl bir ruh eşi istiyorsunuz şu an? Bunu belki de planlamak, bununla ilgili netleşmek, bunun yanı sıra belki kendinizi hazırlamak konularını içeriyor gibi gözüküyor. Şimdi peki son olarak ruhu size an enerjisinde ne söylemek ister? Bir de bunu çekiyoruz.
Çok güzel bir kart çıktı. Seni seçerdim. yüz yaşında, yüz dünyada, gerçekliğin herhangi bir versiyonunda seni bulur ve seni seçerdim. Bu kişi sizi arıyor. Ve geçmiş enkarnasyonlar bağlantısını verdi bize burası aslında. Diyor ki, yarım kaldı işimiz. Onu tamamlamak için geleceğim. Seni tanıyacağım. Çünkü zaten ben hep seni seçtim ve seni seçmeye devam edeceğim dedi. Çok güzel bir mesaj çıkmadı mı? Evet, yorumum bu şekildeydi. Her şey kalbinize göre gerçekleşsin diyorum. Görüşmek üzere.